Hocam egzamaya iyi gelen ilacınız var mı? İkincisi şeker için bir tavsiyeniz var mı? Evet. Her türlü cilt hastalığı için Hamamelis virginiana, diyabet içinse gurmar. Gurmar, Hindistan'da yetişen sarmaşık gibi bir bitki. Bunun birleşiminde cinnamik asit var. Ne işe yarıyor? Pankreastaki beta hücrelerini canlandırıyor, güçlendiriyor. Beta hücrelerini harekete geçiriyor. Yani insülin salgılayan hücreler pankreasta %2 oranda az. Şimdi bunlar pankreas karaciğer yağlanırsa pankreas yağlanır. Pankreas yağlanırsa sertleşiyor. Sertleşirse ne olur? Pankreas sertleşirse insülin salgılayan beta hücreleri sıkışıyor. Jelibon gibi yumuşak. Diğer hücreler gibi değil. Ne yapıyor? Yerim dar oynamam diyor. Ve insülin salgılanmıyor. Evet, biz Gökçek olarak nasıl bir ürün ürettik? Ona bir bakalım. Gurmar, Latincesi Gymnema sylvestris. Sylvestris. Gurmar, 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 gurmar. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Evet, gurmar. Bir, gurmar ekstraktı. İki, kudret narı ekstraktı. Kudret narı ile ilgili yapılan çalışmalarda kansere karşı etkili olduğu belgelendi. Nar kabuğu ekstraktı, bu da kansere karşı punikik asit içerir. Zeytin yaprağı, kolesterol, lipid, trigliserit, zerdeçal kansere karşı etkili. Enginar karaciğer için, adaçayı, yani bütün bunların hepsinin ekstraktı içerir. Evet, biz böyle yapmışız da Avrupalı Amerikalı ne yapmış diye bir bakalım. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Nereye gitti? Ha, şurada. Gurmar. Ha. Avrupalı Amerikalı yapmış. Ne yapmış? Gymnema sylvestris demiş. Tövbe estağfurullah. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. 800 miligram etken madde koymuş ama ekstrak koymuş, ot koymuş. Gymnema sylvestris. Maşallah maşallah. Var mı başka bir firma? Amerikan firması, Çin, Japon her neyse. Ha, bir tane daha var. Bakalım. Bu ne yapmış?
Allah Allah. 400 miligram ekstra koymuş. Ha bu iyi. Ekstra koymuş. 400 miligram. Vicdanlı davranmış. Geri kalanı ne? Pirinç nişastası dolu. Etki sıfır. Biz ne yapıyoruz? Dünyada en kaliteli ürün nasıl üretiriz ona bakıyoruz. Maliyeti şu olur, bu olur düşünmüyorum. Maliyeti düşünmeden ürün üreten tek kişi benim herhalde. Başka da göremedim şimdiye kadar. Herkes gram gram hesaplıyor. Gurmar. PubMed'de 311 klinik araştırması var. Diyabete karşı etkisi klinik araştırmalara belgelenmiş. Evet, isteyen bakabilir. Başka rahatsızlığa karşı etkiliymiş. Ona bir bakayım kısaca. Efendim, antibiyotik, antibiyotik özelliği de varmış maşallah. Evet, antibiyotik özelliğini keşfetmişler. Bu yeni çalışma. Ben sadece şekere karşı etkili olarak biliyordum. Obeziteye karşı, kilo. Aynı zamanda kilo problemine karşı da yeni bir çalışma yapılmış. Evet, yani millet uzaya gidiyor, biz Ay'a gidiyoruz. Klinik araştırması yapmamız lazım. Ama klinik araştırmalar devletler tarafından finanse ediliyor. Milyon dolarlık iş. Paramız olmadan klinik araştırması yapamıyoruz. Şimdi Profesör Doktor Ramesh, Profesör Raj Kumar Sharma, Profesör Yasimiya, Profesör Zaunda, Vagra falan filan. Hindistan'da bunlar. Klinik araştırması da yapmışlar. Bir, obezite yani kilo, yağ yakıcı özelliği tespit etmişler. İki, şeker hastalığına karşı etkili olduğunu belgelemişler. Klinik araştırması var. Çok güzel bir çalışma yapmışlar. Evet, biz de ne yapmışız? En iyisini, en kalitesini yapmışız elhamdülillah.